Ben Fuat Yüksek, Veliköy'ündenim. Ya şimdi Şavşat'ta öyle bir katliama başladılar ki, yani gerek Karagöl'de gerek diğer köylerimizde müthiş bir orman kesimi var. Ve bu orman kesimi aynı zamanda Karagöl'de de başladı ki Karagöl'deki zaten kesim mesim değil. Yani oradaki tamamen tıraşlama ve dünyanın, Türkiye'nin, dünyanın en güzel yerlerinden birisidir Karagöl. Milli Park alanıydı. Milli Park alanından da kurtararak bir miktar böcekle, haşereyle mücadele ediyoruz diye bütün o civarı tıraşladılar. Daha önce de biz bu konuda yani şeyde de çıktı, haberlerde de çıktı vesairede çıktı. Yani gerçekten çok vahim bir durum. 11. ayda buralardan insanlar çekildiği zaman turizm mevsimi, turistler yani turizm acentalarının gelip gittiği bir mevsim. Bunlar çekildiği zaman 11. ayda gene başlayacaklar kesime ve gerekçe şu: böcek. Böcek dünyada ya koronaya çare bulmuş bir bilim bir böcek şeyine çare bulamıyorsa yazıklar olsun ama bu sadece böcek değil. Bu ormanlarımızın bir takım firmalara, tekellere peşkeş çekilmesidir diyorum. Müthiş bir kıyım var. Gidilsin, görülsün. İnsan oturup, ben gittim açıkça söyleyeyim. Karagöl çevresini gezdim. Peri bacaları çevresini gezdim. Oturdum, ağladılar. Halkımız çaresiz bu konuda. Gerçekten dünyanın, Türkiye'nin bu konuya duyarlı olması lazım.
Benim ismim Fatoş Bilgin Başol. Şuradan örnek vermek istiyorum. Vanta ormanlarını kestiler. Bir de yani burada orman kesmiyorlar, tıraşlıyorlar mı bilmiyorum. Ben uzman değilim ama yamaç olduğu gibi açıldı. Şimdi tekrar yeşermeye başladı oralar. Biz vatandaş olarak kendimizi iyi hissettik. Hani ormanlar yeniden çıkıyor diye. Fakat Profesör Kuzanim dedi ki o öyle değil dedi. Ağaçlar göç ediyorlar dedi. Oradan çıkan ağaçlar artık dedi bizim meşe dediğimiz o çam ormanı olmayacak artık dedi. Ağaçlar göç ediyorlar. Onun için dedi bu haldeyiz dedi. Aynı şekilde şimdi Karagöl'de bütün çok turist alan bir yer. Herkes görüyordur orada zaten. İnanılmaz bir kıyım var. Bu kıyım niye yapılıyor? Bu hastalık niye bulaştı? Neden bulaştı? Acaba araştıran var mı?
Metin Şahin, Kireçli köyündenim. Karagöller Artvin'de en çok turistlerin gelip dinlendikleri, eğlendikleri, soluk aldıkları, yöre halkının da soluk aldığı göllerimizdendir. Borçka Karagöl, Şavşat Karagöl. Ne yazık ki Şavşat Karagöl'de ve çevresinde yapılan orman kıyımı hepimizi üzüyor. Ormanlar hepimizin Şavşat ormanıyla, suyuyla, doğasıyla vardı. Ne yazık ki sular, ormanlar, güzelim doğa tahrip ediliyor. Yaşanmaz duruma geliyor. Biz çocuklarımıza güzel bir Şavşat bırakamama üzüntüsü içindeyiz. Çevrecileri, tüm insanları bu orman kıyımına karşı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Ormanlar, özellikle iğne yapraklı ormanlar 3-5 yılda yetişmiyor. En azından bir 50-60 yıl zaman istiyor o ağacın büyümesi için. Bir ağacı keserken de ne yazık ki yanında 30-40 tane yeni çıkan fideler de yok oluyor. Doğaya bu derece hor bakmayalım.